Herkese selamlar, sevgiler değerli izleyenler. Yine bir kutu açılışı ve inceleme içeriğiyle daha sizlerle birlikteyim. Konumuz hava temizleme makinesi. Marka olarak Bissell'i tercih ettik. Çünkü tam bir fiyat performans ürünü ve memnun olan kullanıcı sayısı oldukça fazla. Model numaramız Air iki yüz yirmi olarak geçiyor. Biz bu markanın halı yıkama makinesini de kullanıyoruz ve oldukça memnunuz. Ondan memnun kaldığımız için Bissell markasını yine tercih ettik. Farklı markaları da inceledik. Ancak en son bunda karar verdik. İki tane küçük kardeşi daha var. Onlar böyle yuvarlak daire tarzında. Bir de bunun bir üstü Air üç yüz yirmi var. Sanırım Türkiye'ye gelmiyor. Hiçbir yerde bulamadık, göremedik. Kasım indirimlerinde çok çok uygun bir fiyata denk geldi. yirmi altı nokta dört metrekarede etkili. beş farklı hız kademesi mevcut. otuz yedi desibellik oldukça düşük bir gürültü seviyesi mevcut. Sensörlü bir ürün. üç farklı filtrasyon sistemi mevcut. Açık kaldığı süre boyunca her saniye hava kalitesini ölçüyor ve buna göre kırmızı, yeşil ve en son temiz kademesini belirten mavi ışık yanıyor. Burada görebildiğimiz üzere sıfır üç mikrona kadar mikroskopik olan partikülleri yakalıyor, alerjenleri engelliyor. iki yıl garantimiz mevcut. Gördüğünüz üzere burada da ürünle alakalı bilgilere yer verilmiş. Kutunun sağında solunda başka herhangi bir şey yok. Şöyle baktığımızda etrafına herhangi bir hasar yok. Şuna değinmek istiyorum. Bu birçok ünlü markada bulunmuyor. Yani bu kablo yerlerde sürünüyor. Ee, ben biraz bu tarz şeylere takıntılı olduğum için buna da dikkat ettim. Güzel düşünmüşler. Kablo gayet derli toplu, kullanacağınız kadar alıyorsunuz, prize takıyorsunuz. Kalan orada sarılı kalıyor. Bu taraflar ince delikli ızgaralar şeklinde. Üst tarafları da aynı bir şekilde yatırmak istiyorum. Altına da bakalım. Altında herhangi bir şey yok. Makinenin birleştirme vidaları burada yerini almış durumda. Burada da marka logomuz var. Evet. Burayı açtığımızda artık Bissell şuradaki parçayı tüketiciye nedeni nedir bilinmez. Birkaç yerde açıklamasını gördüm. Teslim etmiyor. Bu Air üç yüz yirmi modelinde mevcut oluyor. Ama teslim edilmeyecekse bu Air iki yüz yirmiye hazneyi açıp niye boş bırakıyorsunuz? Orası da ayrı bir muamma. Ancak anladığım ve okuduğum kadarıyla oradaki parça bu makinede sorunlara sebep olduğu için göndermiyorlar. Sadece Air üç yüz yirmide bulunuyormuş. O da şu an Türkiye'de hiçbir yerde yok. Şuradan çektiğimizde kapak açılıyor ve gördüğünüz üzere filtrelerimiz poşetli. Poşetinden çıkarıp filtreleri tekrar yerine takmayı gösteriyor burada bize. Daha sonra prize takıp çalıştırıyoruz ve kademeleri ayarlıyoruz. Şurada filtreleri görüyorsunuz.
F bir öndeki katmanlı filtre, F iki de arkadaki karbon filtre olmalı sanırım. Öyle düşünüyorum. Bu F bir, F iki kodlarını aldığınızda bunları değiştirmeniz gerekiyor. Değiştirdikten sonra da üç saniye boyunca basılı tutarsanız bu hataları silebiliyorsunuz. Hataları silemiyoruz diyenler olmuş. Kitapçıklara milletçe bakmadığımız için bu tarz şeyleri bilmiyoruz tabi. Burada şu yandaki dediğim filtre hava kalitesi ölçer küçük filtrenin temizliğini gösteriyor. Yani bunu silip sadece yerine koyuyorsunuz. Ayrıca bu filtrelere kompresörünüz varsa arada sırada basınçlı hava tuttuğunuzda biraz daha temiz kalmasını sağlarsınız. Tabi basınçlı havayı da bu çektiği taraftan değil arka tarafından basmanız gerekiyor etkili olması için. İlk filtremi şöyle çekip çıkartayım. Burada do not wash demiş. Yıkamayın diyor. Top dedi. Şu tarafı üste geliyor. Front dediği de öne bakacak tarafı gösteriyor. Şurada ilk filtreyi görüyorsunuz. Bu e, oldukça kalın katmanlı tozları tutmaya yarıyor. Şu da ikinci ara filtremiz. Diğer karbon filtremiz ki bu oldukça ağır. Bu da en arkada oluyor. Şu aralarda karbon tanecikleri var. Kokuyu tutan bunlar.
Motor kısmımız burası.
Şurada
Air iki yüz yirmi diyoruz ama model numarası üç bin bir N olarak geçiyor. iki yüz yirmi iki yüz kırk volt, elli altmış hertz, yetmiş watt.
gücünde bir motora sahip. Filtrelerimizi koyalım. Hemen size şöyle boyutlarını göstereyim. En alttan yukarıya kadar altmış bir santim boyunda, otuz yedi santim eninde, derinliği ise yirmi bir santim şu aşağıdaki kapağın çıkıntısıyla beraber. Şimdi poşetini koymuştum ama poşetiyle beraber size ağırlığını da göstermek istiyorum. Çünkü başka tutacak bir yeri yok. Şöyle. Toplam ağırlığı sekiz kilo beş yüz doksan gram. Şimdi poşetinden çıkarıp çalıştıralım bakalım. Taşırken şu sensörün olduğu kısımdan tutmamaya çalışın. Şu kenardan tutun. Zaten arkada da bir hafif çıkıntısı mevcut tutamak için. Fişe takıldığına dair uyarıyı verdi. Ve makinemizi açtım. Şu an çalışmaya başladı. Analiz ediyor havayı. Şu şekilde otomatiğe alabiliyoruz. Ayrıca kendimizi döndürerek de kademesini arttırabiliyoruz. Otomatikten çıkarabiliyoruz. Şu an otomatik olarak çalıştı. Hava kalitesi gayet güzel burada.
Desibel testimizi de yapalım.
Şu an sanırım en düşük kademede çalışıyor. Şöyle ışığımızı açayım. otuz sekiz nokta iki desibel.
Şimdi
Manuel olarak bakalım kademe kademe ne kadar gürültü oranı verecek bize.
Şu an birinci kademede otuz altı nokta üç desibellik bir gürültü oranı veriyor. İkinci kademede otuz sekiz nokta dört desibel. Üçüncü kademede elli altı nokta üç desibel. Dördüncü kademede ise altmış dört nokta dokuz desibel. Beşinci kademede altmış yedi nokta yedi desibellik bir gürültü oranımız mevcut. Sanırım en kirli havada bu gürültü oranı verecek ki devamlı bu şekilde çalışacağını tahmin etmiyorum. Şu an otomatiğe aldım. Şunu söyleyebilirim, havanın kalitesi muazzam derecede. O fresh havayı çekebiliyorsunuz içinize. Şimdi bunu nasıl test ederiz? Elimde kullanmış olduğum kendi parfümüm var. Bundan sıkmak istiyorum. Bakalım nasıl tepki verecek. Evet, gördüğünüz üzere çok fazla sıktım ve kırmızıya döndü. Sensörleri muazzam çalışıyor. Burada hep birlikte gözlemleyelim sizinle nasıl tepkiler verecek. Evet. Koku bayağı azaldı. Sarı kademeye geçti. Fan sanırım dörde kadar çıktı. beşe çıkmadı galiba. Şu an parfüm kokusu yok denecek kadar az bir seviyede, çok az kaldı temiz havayı. Buradaki büyük delikli kanallardan çekip yukarıdan veriyor.
Kullandığımız
Parfümlerin ne kadar zararlı olduğunu, ciğerlere ne kadar zarar verdiğini anlamış oluyoruz. Çok kirli bir konuma aldı ve şu anda hala temizlemeye çalışıyor. Marka filtre değişimlerini altı ayda bir demiş ama bir yıl kullananlar da var. Şu an parfüm kokusunu hiç almıyorum. Fan kademesini kıstı. Şu an inanılmaz temiz bir hava var. Keşke burada olsanız. Hani nasıl anlatılır bilmiyorum. Duvarların haline aldanmayın. iki yaşında bir zıpırımız var. Her yerin canını okuyor şu an evin içinde. Aslında biraz da onun için aldık. Toz gibi alerjenler bünyesini etkilemesin diye. Ayrıca bu şekilde çok da iyi bir uyku kalitesi olacağını düşünüyoruz. Yine birkaç gün kullanalım. Tecrübelerimi de neler yaşadıklarımızı sizinle paylaşırım.
üç haftanın sonunda filtrenin durumu.
Gördüğünüz üzere iç kısımlar bayağı kararmış. Bu karbon tarafında bir şey yok ama buraları da süpüreceğim yine. Şöyle bakın, şu tarafı süpürdüm. Elektrik süpürgesiyle. Farkı görüyorsunuz. Eşim bunu daha önce de açmış, temizlemiş. O zaman çok daha kötüydü.
Ve şuranın haline bakın.
Karanlıkta da bu şekilde aydınlatmasını kapatıyor. Sensörleriyle algılıyor ortamın ışığını. Bu da gece karanlık ortamın korunmasına yardımcı olmuş oluyor. Şu an altıncı aydayız. F bir ya da F iki hatası vermedi. Ancak filtreler baya baya dolmuş durumda. Yakında verir diye düşünüyorum. Çok çok memnunuz. Yani ortamın havasını değiştiriyor ve çektiği toz miktarı inanılmaz boyutlarda.
Sonuç olarak almak isteyenler için kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Bütün detayları sizlere anlatmaya çalıştım. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda sizler için faydalı olabilecek birçok içerik mevcut. Bunları da boş olduğunuzda mutlaka göz atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.